Evet, bir hayat hikayesi dikkat çeken bölümlerimizden biri sizin de dikkatinizi çekiyor. Onun için sizinle yeniden paylaşmak istiyorum efendim.
Hocam selamun aleyküm. Ben 18 yaşında bir evlilik yaptım. Sadece evlendikten sonra düğün gecesi bir birlikteliğimiz olmuştu. Fakat hocam o gün ben hamile kalmışım. Bir oğlum oldu. Kocam kayınvalidemle, yani annesiyle beni baş başa bıraktı gitti. Biz ne yapalım, nasıl geçinelim diye düşünürken kendi yağımızla kavrulmaya çalıştık. El işi yaptık, temizliğe gittim ben, merdiven sildim. Bir tür yaşadık. 10 sene sonra geldi. Hiçbir şey olmamış gibi sanki. Geri geldi. Biz kayınvalidemle biz çok sinirlendik tabii ki. Neden geldin? Ne istiyorsun? Gittin, nereye gittin, ne yaptın? Fakat bunun benden önce, evlenmeden önce bir sevgilisi varmış. Beni sürekli evlendikten sonra da bununla aldatmış. Bir de utanmadan geri geldi. Hiçbir şey olmamış gibi. 10 sene ne aradı, ne sordu, ne çocuğu oldu, sahip çıktı. Geldi öğrendiği halde çocuğuna babalık da yapmıyor hocam yani. En sonunda bize şiddet uygulamaya kalktı. Hadi bana vurdu neyse de anneye el kalkar mı hocam? Taş olur insan ya. Annesi de istemeyerek annesine bir tokat atınca ne yapsın kadıncağız? Ağzından taş ol oğlum sen dedi. Taş ol yani. Gitti, 15 gün sonra haber aldık. Bir de duyduk ki o sevgilisiyle beraber bir trafik kazası geçirmiş. Çok büyük bir kaza. Sevgilisi vefat etmiş. Ya Allah rahmet eylesin diyorum yine. Kendisi de felç kaldı. Hiçbir yeri tutmuyor. Taş olmuş adeta annesinin dediği gibi. Biz yine merhametliyiz. Kayınvalidem de merhametli. Ben de oğlum istemiyor, koca delikanlı oldu ama 20 senedir, 20 senedir felç vaziyette buna bakıyoruz hocam. Kayınvalidem çok üzgün. Anne bedduası tutar mı diye soruyor. Çok üzgün, çok mutsuzuz. Ne yapabiliriz? Size soruyorum, anne bedduası tutar mı?
Evet, anne bedduası tutar mı? Anne bedduası tutmuş. Ortada. Anneye el kalkar mı? Kalkmaz. Babaya el kalkar mı? Kalkmaması gerekir. Kalkarsa o el sahibine iade edilir bazen. Bazen hesap ahirete bırakılır ki daha fecidir o. Bazen dünyada temizlenmek daha iyidir. Ahirete kalmaması. Bazen hem dünyada hem ahirete sorgulanır ayrı ayrı. Günahın durumuna göre.
Şimdi tabii bu vatandaş bu hanımefendiyle evlenmiş. Çocukları olmuş. Gitmiş 10 yıl kayıp yaşamış. Kayınvalide sahiplenmiş tabii ki gelinine, insanlık yapmış. 10 yıl bu gitmiş, kendi keyfine göre bir yerlerde eğlenmiş, kalmış, sonra geri gelmiş 10 yıl sonra. Bunun hesabını soran anneyi de tokatlamış. Anne de sinirlenmiş, taş olasın demiş. Bir müddet sonra trafik kazası geçirmiş. Tabii kader bunun nasıl tecelli etmiş? Kader çok girift bir şeydir. Onun için kadere iman, imanın temel şartlarından biridir. Kadere iman etmek tedbirsizlik demek değildir. O çok basit bir algı o. Siz bütün tedbirleri alırsınız, hesaba katmadığınız bir şey olur. Yani trafiktesin, dikkat ediyorsun, tedbirini alıyorsun, penceren kapalı, normal gidiyorsun, sollama yaparken doğru yapıyorsun. Birden karşı şeritten geçen, geliş yolundan geçen bir arabanın jantı fırlıyor, geliyor sen camını kırıp kafanı kesiyor. Bunun nasıl izahını yapacaksın? Bunun tedbirini nasıl alacaksın? Tedbiri yok ki bunun. Kader bu işte. Senin bütün hesabına rağmen senin hesabını bozan bir hesap vardır. Kader bu. Kadere inanıyorum demek, her şey olsun bitsin ben karışmayayım, hiçbir tedbir almayayım demek değildir ki. Bu yanlış bir kader anlayışı. Bütün tedbiri alırsın, her şeyi kurgularsın, denetimini yaparsın, kontrolünü yaparsın, tedbirlerini alır, bütün yollara başvurursun ama birdenbire hesaba katmadığın bir şeyle muhatap olursun. Bunun adı kader. Ha, kaderi belki bu adam tek başına kaza geçirecekti. Ama belki Yüce Allah ötekinin de zamanı geldiği, vefat eden hanımefendinin de zamanı geldiği için onu da o arabayı bindirtti. Bu kaza oldu ve bu kişi vefat etti. Hanım vefat etti. Erkek de, yani bu hanımefendinin eşi de felç kaldı. Taş gibi oldu yani. Anne bedduası alma. Anne bedduası alma. Anneye el kaldırma. Babaya da el kaldırma. O el mutlaka günün birinde sana iade olur. Ama bugün ama yarın. O kadar çok örneği var ki bunun. Onun için Allah rahmet etsin o hanımefendiye. Öyle dua edelim tabii ki. Beyefendiye de Allah şifa versin. Anneniz de üzülmesin, yapacak bir şey yok. Ama soruları alalım kardeşimizin.
Hocam, oğlum kocaman delikanlı oldu. Buna baba demeye dilim varmıyor diyor. Bakmak istemiyor. Ben vicdanen evladımın babası diyorum. Oğlumu çiğnedim. Yine de ben buna bakıyorum. Sizce bakmaya devam etmeli miyim? Ne yapmalıyım? Çok çaresizim hocam.
Siz insanlığınızın gereği olarak insan olmanızın, erdemli bir insan olmanın, onurlu bir insan olmanın, vicdanlı bir insan olmanın gereği olarak ona yardım edin. Yardım etmek zorunluluğunun dışında bu duygularınızdan dolayı yardım edin. Kim iyilik yapar? فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Kim bir miskal kadar, bir gram, bir gramdan daha az bir miktar yardım ederse, iyilik ederse karşılığını görür. Kim bir miktar, bir zerre kadar kötülük yaparsa mutlaka karşılığını görecektir. Onun için Yüce Allah mutlaka yaptığınız iyiliğinizin karşılığını size verecektir ve en doğru olanı yapıyorsunuz. Siz ona iyilik yapmak suretiyle kötülük yapmıyorsunuz. Ahiretinizi kazanıyorsunuz. O zaten yapmış olduğu yanlışın bedelini işte göründüğü gibi ödemeye başlamış bile. Evet, devam edelim sorularımıza.
Hocam, ben şimdi bu adamla bir düğün günü birliktelik yaşadım. Şimdi bu adam geldi. Ben 20 senedir buna bakıyorum fakat benim bununla nikahım devam ediyor mu? Çok merak ediyorum. Yoksa ben aynı evde yabancı bir adamla mıyım?
Resmi bir nikah, resmi mahkemeye gitmedikçe, mahkeme evliliğinizi fesh etmedikçe ve dinen de boşanma cümlelerini ifade eden seni terk ettim, artık seni istemiyorum, karım değilsin, seni boşadım gibi bir cümle beyefendiden meydana gelmediğine göre kusurlu, eksik, yanlış yapan, zulmeden bir evliliği sürdürmüş oluyor. Bu cümleleri niye kullanıyorum? Her ne kadar evlilik devam ediyorsa da görüntü itibariyle şeklen bu evliliğin bu adama yüklediği yığınla sorumluluk vardır. Size bakmamış, çocuğunuza bakmamış, annesine şiddet uygulamış, sizinle olan evliliği yok sayarak başka şeyler yaşamış. Kısacası defosu, yanlışları bir değil, 10 değil, 100 değil. Ama evlilik devam ediyor mu? Evlilik müessesesinin devam etmesi ayrı şey. Bu günahlara girmesi ayrı şey. Siz kendinizi boşama hakkını isteyebilir misiniz? Nikahınız devam etmekle beraber eşinize, yani şu anda felç olan eşinize beni boşa deme hakkına sahipsiniz. O sizi boşadığında boşanırsınız.
Bir de başka şeyler var. Talakı başkasına, yani bir ehil insana, aklı başında bir insanın iki aile arasında aracı olup nikahı bozma yetkisi, bu ayrı bir konu. Çok mecbur kalınırsa bu konuya başvurulabilir. Ama diğer bir yolu da bu işin hiçbir faydası yoksa, size zarar veriyorsa mahkeme gider, dava açar, boşanırsınız. Evet, devam edelim bakalım sorulara.
Hocam, o tokattan sonra kayınvalidem çok üzgün. Ona bakayım mı bakmayayım mı diye tereddüt içinde. Buna hakkını helal etmek istemiyor. Sizce hakkını helal etmeli mi, etmemeli mi?
Kayınvalideniz mutlaka şu anda izliyordur bizi. O biliyordur sizin kim olduğunuzu. Onun için biz herhalde arkadaşlarımız görüntüyü siyah alıyorlar, sesi değiştiriyorlar ki kişi tanınmasın, çevresinde bilinmesin diye ona dikkat ediyoruz. Kayınvalidenizin ellerinden öperim. O şu anda yanınızdadır muhtemel. Programı olacağını biliyordur. Benim ona bir hoca olarak tavsiyem, neticede ben de bir babayım. Bu işin sorumluluğunu çok iyi bilen biriyim. Kayınvalide lütfen evladınıza hakkınızı helal edin. Hanımefendi, hakkınızı helal edin çünkü ahiret çok çetin bir yerdir. Ahiretin hesabı hiç dünya ölçekleriyle kıyaslanmaz. Size attığı tokattan dolayı evladınızın ahiretini eğer görseniz, burada hakkınızı helal etmemenizden dolayı 100.000 kez pişman olursunuz. Onun için ben bir hocayım aynı zamanda. Din hocasıyım. Derim ki helal edin. O yükle zaten yüklerle gidecek oraya. Karısına bakmadı, çocuğuna bakmadı, yanlış şeyler yaptı. 10 yıl gitmedi. Bütün bunların hesabı var zaten. Bir de sana attığı tokatın hesabı bunlardan hiçbirinden hafif değil. Derim ki onu affet, daha iyi olur. Karar senin ama benim tavsiyem acizane hakkını helal etmenizdir.